Ne düşünüyorsun?
Hı? Ben mi? Hiçbir şey. Sadece bu...
Sakın bana yalan söylemeyi deneme. Ben de çok gerginim. Malişka denen kızı düşünüyorum. Ya Ranbir'le karşılaşırlarsa? Ranbir'e ne diyeceğiz o zaman? Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Bak Mahima, bence Ranbir'e gerçeği söylememeliyiz. Şimdiye kadar ona hiçbir şey söylemedim. O kızı bile. Çünkü Ranbir'le karşılaşmadılar. Ve karşılaşmalarına da izin vermeyeceğim. Hı?
Ama ya bir anda karşısına çıkarsa ne olacak? Bak, bence Ranbir'den hiçbir şey saklamamalıyız. Ona her şeyi anlatmalıyız.
Tamam. Yarınki maçından dönsün. Her şeyi anlatacağım. Mahima hayatım. Bu kadar gerilme lütfen. Biliyorsun benim mutluluğum sizin mutluluğunuza bağlı. Bir kez gülümsedin mi savaşın yarısını kazandım demektir. Ranbir'e gelirsek o benim dayanağım. Sadece bu evin değil, o tüm dünyanın ışığı. Ranbir gibi bir oğlum olduğu için kendimi çok şanslı görüyorum. Haylazın biri ve beni hiçbir zaman yaşlı hissettirmedi. <laughs> Bu arada zaten ben yaşlı da değilim. Yani şimdiye kadar diyelim. Ben şimdi şey mi?
Uyu hadi.
Hayır. Şimdiye kadar
Ye hadi.
Yeter anne, karnım tok, tıkandım artık. Bu kadar yeter.
Ne? Karnın tok mu? Biliyorum, dışarı çıktığın zaman ve biri seni zorlamadıkça yemek yemeyeceksin ve bugün maçın var. Bu yüzden zamanında olmayacak. Yani doyana kadar yiyip öyle gideceksin.
Baba. Baba, ona söyle ben doydum. Karnım tok dedim ya, bu kadar yeter. Yeter, daha fazla yiyemem. Gidelim, gidelim. Kendinize dikkat edin, tamam mı?
Dur ama bitmedi.
Hadi öpüyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum.
Aki, gözlemeyi sen ye oğlum.
Hadi gidelim, hadi, hadi, hadi yürü.
Ranbir.
Ha yo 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 anne.
Yoğurt.
Ha doğru. Teşekkür ederim, seni seviyorum.
Ben de.
Bana da, bana da.
Hoşça kalın, hadi gidelim.
Ranbir Kapoor maçını izlemeye geleceğim.
Teşekkür ederim.
Biliyor musun hayranların arasında en çok kim tezahürat edecek? Baban!
Görüşürüz ihtiyar. Seni seviyorum. Hadi gidelim, yürü yürü.
Görüşürüz.
Bugün kesinlikle annemle staj hakkında konuşacağım. Evde çok fazla para sorunu var. Bir işim olursa anneme yardımım dokunur. Kito ablam yapabiliyorsa ben neden yapamayayım? Ben de çalışıp anneme yardım edeceğim.
Cia, neden güneşin altında yürüyorsun? Gel. Gel de seni bırakayım ha.
Hayır hayır, gerek yok. Kendim giderim.
Hadi korkma. Göründüğüm gibi biri değilim ben. İyi bir insanım ben. Cia, atla hadi. Ha? Neden öyle bakıyorsun? Belki bilmiyorsun ama ben seni çok seviyorum. Seni ilk gördüğüm andan beri. Bu yüzden babana borç para verdim. Ben anlasana.
Git, bırak beni lütfen.
Nereye? Hey, nereye kaçıyorsun? Sana sadece içimden geçenleri söylemeye çalışıyordum. Ha Cia. Dinle beni. Ben yabancı değilim. Beni tanıyorsun. Nereye kaçıyorsun? Dinle. Dinlesene beni.
Cia? Cia? Sorun ne? Neden böyle koşuyorsun sen? O adam bizim evimize gelen adam. Para mı istiyormuş? Sana bir şey mi söyledi? Cevap ver.
Uzun zamandır beni takip ediyordu. Motora binmemi söyledi. Beni eve bırakacakmış. Başka ne istediğini bilmiyorum.
Neden? Neden seni eve bıraksın ki? Bütün kızları alıp evine mi bırakıyor yani? Hem ayrıca biz ona borçluyuz. Parasını aldık. O zaman neden bizi bıraksın ki? Sen neden bu kadar korktun?
O benimle çok tuhaf konuştu. Benden hoşlandığını söyledi. Bu yüzden babama para vermiş.
O zaman niye ona tokat atmadın? Sana laf atmış olsa bile kanunlar artık daha katı. Ona herkesin önünde bir ders vermeliydin.
Ondan borç aldık.
Ne olmuş? Ne olmuş borç aldıysak? Ona geri ödeyeceğiz. Cia tamam borç aldık ama ona ödeyeceğiz biliyorsun.
Yaptığı şey çok yanlış. Onunla konuşacağım.
Hayır abla, lütfen hiçbir şey yapma.
Neden bir şey yapmayayım? Neden yapmayayım? Onun gibi adamlar bugün bir kez yapıyorsa yarın iki kez yapacaklar. Ve üçüncü kez de yapacaklar. Yılanın başını baştan ezeceksin. Nerede o? Nerede kalıyor?
Abla neden beni dinlemiyorsun? O iyi bir insan değil.
Sana soru sordum. Nerede kalıyor?
MG yolu 3. şeride yakın.
İyi. O adama kadınlarla nasıl konuşulurmuş öğreteceğim. Tamam mı canım? Gel buraya.
Abla sen...
Ah, oğlum ne maçtı ama ha.
Ya sen şampiyonsun.
Evet.
İnan bana gerçekten şampiyonsun. Kazanmak senin kaderin. Ortalığı yıktın yine dostum, yıktın.
Tamam, yeterince konuştun, artık gidelim yoksa hayranlarım gelip bela...
Evet.
Aa!
İyi kurtulduk ha. Kıl payı hatta. İnanmıyorum. Resmen az kalsın yakalanacaktık.
Bir şey soracağım. Hani babam maça gelecekti?
Aa, evet. Evet.
Niye gelmedi?
Ben bilmiyorum aslında. Belki işi çıkmıştır.
Ne var biliyor musun? Bence o ihtiyar Kanada'dan Mumbai'ye geldiğinden beri tuhaf davranıyor. Garip davranıyor.
Evet.
Sen de fark etmedin mi? Garip davranışları var.
Yo, aynı o gerçekten. Her zamanki gibi aynı işte.
Babam değişmedi. Aptal, davranışları değişti.
Bak işte haklısın onda. Niye peki?
Bunu öğreneceğiz zaten.
Tamam peki öğrenelim.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.